Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, Yektu hocamızın kitabından e, güzel bir soru, e, sınav ayarında olduğunu düşünüyorum. Bunu sizler için çözmeye çalışalım. Yektu, Fatih, Anıl, Mert ve Yasin beraber bir ev kiralamışlardır. Bu evin kirasının dörtte üçünü ev sahibine Yektu, Anıl ve Yasin ödemiştir. Daha sonra Fatih ve Mert Yektu'ya toplam iki x T L, Anıl'a toplam yüz eksi x T L, Yasin'e toplam x artı yirmi T L, ev sahibine toplam on x T L ödemiş ve böylece ev kirasını bu beş kişi eşit paylaşmış olmuşlardır. Buna göre evin kirası kaç T L'dir diye sorulmuş. Farklı yollardan çözülebilir. Biz de şu yoldan çözmeye çalışalım. Normalde beş kişi var. Bölünecek para en son durumda herkes eşit ödediğine göre beş K gibi düşünülebilir. Ama şurada evin kirasının dörtte üçünden de bahsedilmiş. Normalde evin kirasını beşe böleceğiz ama burada dörtte üçü dediği için paydamıza bir de dört geldiği için beş ve dördün ortak katı olan yirmi üzerinden gidebiliriz. Bence evimizin kirasını biz yirmi K gibi düşünelim arkadaşlar. Bu durumda herkes kaç K ödeyecektir? dört K. Yani Yektu'da öyle değil mi? Anıl'da, Yasin'de şöyle ya yazalım. Mert'te, Fatih'te her birinin ne ödemesi gerekir? dört K ödemesi gerekir. Buraya dört K yazdık. dört K, dört K, dört K ve dört K yazdık. Ama evin kirasının dörtte üçünü ev sahibine Yektu, Anıl ve Yasin üç kişi ödemiş. E şimdi yirmi K'nın dörtte üçü ne yapar arkadaşlar? on beş K yapmış olur. Demek ki şu üç kişi kaç K ödemiş arkadaşlar? on beş K ödemiş. Normalde bunların ödemesi gereken ücret ne arkadaşlar? Toplam bakarsak on iki K ama bunlar on beş K ödemiş. on beş eksi on ikiden e, Mert'in ve Fatih'in parasından üç K lirayı Yektu, Anıl ve Yasin ödemiş. O zaman Mert ve Fatih'in Yektu, Anıl ve Yasin'e toplamda üç K para vermesi gerekir. Bakın Mert ve Fatih'in Yektu, Anıl ve Yasin'e ödediği toplam parayı şu üçünü toplayarak bulabiliriz. O zaman iki x artı yüz eksi x artı x artı yirmiden iki x artı yüz yirmi lira aslında Mert ve Fatih'in Yektu, Anıl ve Yasin'e ödemesi gereken üç K'ya eşittir. Yani biz iki x artı yüz yirmi eşittir ne diyebiliriz arkadaşlar? üç K diyebiliriz. Bunu bir kere burada belirtmiş olalım. Bunun dışında Mert ve Fatih ev sahibine de toplam on x lira ödemiş. Arkadaşlar şimdi zaten on beş K'sını bunlar ödemişlerdi. Bunlar o fazladan ödenenleri zaten Yektu'a, Anıl'a ve Yasin'e verdiler. Onun dışında ödenmesi gereken toplam para yirmi K olduğu için yirmi K eksi on beş K'dan kalan beş K'yı da Mert ve Fatih'in doğrudan ev sahibine vermesi gerekir. O zaman biz beş K'mızın da neye eşit olduğunu söyleyebiliriz? on x'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Buradan bir K'mız kaç x gelecektir? iki x gelecektir. Bunu da burada söylemiş olalım arkadaşlar. Eğer bir K'mız iki x ise arkadaşlar yirmi K'mız aslında kaç x yapmış olur? kırk x yapmış olur. Bizim ödenecek toplam kira paramız kırk x'tir. Bunu söylemiş olalım.
Aynı zamanda k iki x olduğu için şuradaki k yerine ne yazabiliriz? iki x yazabiliriz. Bu durumda iki x artı yüz yirmi eşittir üç kere iki x'ten altı x gelir. Buradan dört x eşittir yüz yirmiden x'i otuz olarak bulmuş oluruz. Ödenmesi gereken toplam paraya yirmi k yani kırk x demiştik. X otuz ise kırk x kırk kere otuzdan bize bin iki yüz verecektir. Yani evin kirası bin iki yüz T L'dir diyebiliriz arkadaşlar. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar hemen az önceki sorumuzun altında güzel bir soru daha var. Bu da gayet sınav ayarında olduğunu düşündüğüm bir soru. Bunu da çözmeyi anlatmaya çalışalım. Kız ve erkek öğrencilerin bulunduğu bir topluluk boş sınıftaki sıralara oturacaktır. Bu sıralara sadece kızlar ikişerli otururlarsa sıraların on iki tanesi, sadece erkekler üçerli otururlarsa sıraların sekiz tanesi, kızlar ve erkeklerin tamamı dörderli otururlarsa sıraların bir bölü dördü boş kalmaktadır. Buna göre bu sınıfta sıra sayı, bu sınıftaki sıra sayısı kaçtır? Şimdi şurada sıraların bir bölü dördünden bahsedildiği için bence biz burada arkadaşlar sıra sayımızı dördün bir katı alalım. Mesela ne olsun? dört K gelmiş olsun. Bakın unutmayın, sıra sayımız dört K. Biz son durumda dört K'yi arıyoruz. Peki kızlar ikişerli oturduklarında örneğin on tane sıraya otursalar on kere ikiden kaç kız olur? yirmi kız olur. Yani iki ile sıra sayısını çarparak kızların sayısını bulabiliriz. Burada dört K sıra varken kızlar ikişerli oturduğunda on iki tane sıra boş kalıyorsa kızlar toplamda dört K eksi on iki tane sıraya oturmuş olur. Her birinde iki kız oturduğu için dört K eksi on iki çarpı iki bize toplam kız sayısını verecektir. İşte burası toplam kız öğrenci sayısıdır. Erkek öğrenci sayısına baktığımızda yine dört K tane sıramız var. Erkekler her sıraya üçerli oturduğunda sıralarımızdan e, kaç tanesi boş kalıyormuş? sekiz tanesi. Demek ki erkekler de toplamda dört K eksi sekiz sıraya oturuyorlar. Her birine üç erkek oturduğu için toplam erkek sayımız da dört K eksi sekiz çarpı üç, üç ile bulunmuş olacaktır. Bu ikisini toplarsak sınıftaki toplam sayıyı bulmuş oluruz. Son paragrafa, son cümleye baktığımızda da kızlar ve erkekler tamamı hep bir arada dörderli oturduklarında sıraların bir bölü dördü boş kalıyormuş. dört K sıramız vardı. bir bölü dördü boşsa üç bölü dördü doludur. Bu bize üç K'yı verir. üç K sıranın her birinde dört kişinin oturduğu söylenmiş. Bu durumda üç K ile dördü çarptığımızda da sınıf mevcudunu bulmuş oluruz. Bunların toplamı da sınıf mevcuduydu. Bu da sınıf mevcudu oldu. O zaman bu ikisini birbirine ne yapabiliriz? Eşitleyebiliriz. iki kere dörtten sekiz K eksi yirmi dört gelir. Artı üç kere dörtten on iki K eksi yirmi dört gelir. Eşittir bize on iki K'yı verir. on iki K'lar burada gider arkadaşlar. Eksi yirmi dört eksi yirmi dört karşıya attı, kırk sekiz yaptı. sekiz K kırk sekizden K'mızı altı olarak bulmuş oluruz. Biz dört K'yı arıyorduk. dört K'mızı dört kere altıdan yirmi dört gelecektir. Doğru cevabın E şıkkı olması gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.